Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Trump meydan okudu. Belgeleri yayımlayın. A B D, F B I'nin eski başkan Trump'ın evine düzenlediği baskını konuşuyor. Baskından sonra açıklama yapan Trump meydan okudu. Söz konusu belgelerin yayımlanmasını istedi. A B D Federal Soruşturma Bürosu ajanlarının hafta başındaki eski başkan Donald Trump'ın evine düzenledikleri baskında çok gizli damgalı on bir set belge aldığı belirtildi. Bir haftadır ülke gündemine damga vuran olayla ilgili federal yargıç, Adalet Bakanlığı'nın başvurusu üzerine bugün arama emri dahil diğer mahkeme kayıtlarını kamuya açıkladı. Mahkeme kayıtlarında F B I ajanlarının Trump'ın evindeki aramadan sonra on bir set çok gizli mühürlü belgeye el koydukları görüldü. Yayımlanan arama emrinin detaylarındaysa federal ajanların casusluk yasası kapsamında savunma bilgilerinin toplanması, iletilmesi veya kaybedilmesini içeren üç farklı federal yasanın olası ihlallerini araştırdıklarına yer verdi. Ele geçirilen kayıtlar arasında ayrıca ülkenin en önemli sınırlarını koruma amaçlı özel bir kategori olan ve kamuya ifşa edildiğinde ulusal çıkarlarının zarar göreceği belirtilen hassas bölümlere ayrılmış bilgilere ait belgelerin ve bazı başkanlık kayıtlarının yer aldığı dikkati çekti. Obama'ya baskın düzenleyecek misiniz? Biden yönetiminin çifte standart uyguladığını vurgulayan Trump, kendinden önceki A B D Başkanı Barack Obama'nın Beyaz Saray'dan kaçırdığı otuz üç milyon sayfalık belgelerin peşine neden düşülmediğini sordu. Barack Hüseyin Obama tarafından Beyaz Saray'dan Chicago'ya götürülen otuz üç milyon sayfalık belgelere ne oldu diyen Trump, onları geri vermeyi reddetti. Obama'nın Martha's Vineyard'daki konağına da baskın düzenleyecekler mi sorusunu yöneltti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.